Ay canım sen harikasın der yüzüne gülerek ama sesi değil niyeti yankılanır içinde. Çünkü bazı insanlar iltifat etmez. Pazarlık yapar, güzel sözlerle kendini konumlar, yerini garantiler, sonra o övgüleri silah gibi çeker. Sonra der ki sen çok zekisin ama bayılıyorum sana. Fakat o amadan sonrası zaten bildiğin zehirli şurup. Önce tatlı başlar, sonra içini yakar. Gerçek kompliman diye bir şey vardır. O rahatlatır. Sahte olanı zaten anlarsın, böyle diken gibi batmaya başlar. Biliyor musun, iltifat insanın zekasını göstermez, niyetini gösterir. Tatlı konuşmaların arkasına saklanmış sinsi hesaplar yüzünü belki güldürebilir ama sırtını kamburlaştırır. Çünkü o insanlar seni değil, sende ihtiyaç duydukları rolü severler. Bugün seni pırıl pırıl parlatır, yarın seni soldurmak için elinden geleni yapar. Çünkü o iltifatlar sevgi değil, manipülasyonun makyajıdır. O yüzden benden sana tavsiye, sana iltifat eden herkesi dost sanma. Bazıları seni uyutmak için belki de ninni söylüyordur. Çünkü gerçek övgü gözde başlar, kalbe ulaşır, diğeri ise sadece sahnede oynanır.